Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Bunu daha önce işlemiştim. Ve nasıl işlendiğini de söylemiştim daha önce YouTube kanalımda. Şimdilik bunun eteğini de söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu da eteği oluyor. Alt tarafında bu şekil. Çok güzel duruyor bu şekilde. Arkadaşlar ben iki tane bunlara çiçek taktım. Ortalarına da iki tane beyaz boncuk. Şu ortasına da iki tane kırmızı boncuk koydum. Kırmızı beyaz. Çok güzel. Dar etek gibi ama dar değil o kadar. Çok tatlı oluyor. Kilotlu çorap giyirseniz kız çocuklarına ve altında bot çok güzel durur. Çok yakışır. Yazlık içinde çok ideal bir etek. Altında şort çok hoş durur. İsterseniz beraber örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdilik eteğimizin nasıl olduğunu söylemek istiyorum. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çektim arkadaşlar. Şu baştaki hariç onunla beraber 5 oluyor. Ben dördüncüsünü attım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, batırdım dördüncü zincirime ve bu şekilde trabzan yaptım. Bir tane daha batırıyorum. Aynı bu şekil iki tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Ve aynı yere bir daha attım. Gördüğünüz gibi tekrar aynı yere attım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim ben. İpimi çevirdim. Şu aradaki zincirlere tekrar batırdım. İkili trabzan. Bir tane daha yapıyorum bu şekilde. İki zincir çektim. Siz iki de isterseniz iki de çekebilirsiniz. 3 de çekebilirsiniz. Ben 3 tane çekiyorum. Bu şekil oluyor. 2, 3, 4. Tekrar çevirdim. Arkadaşlar bu kemeri oluyor. 2, 3.
Bu şekilde oluyor. 1, 2, 3, 4. Tekrar aynı çevirdim. Gene karşıdaki ortadaki zincire attım. Hep bu şekilde döndürüyorum. 2, 3. Tekrar aynı yere. Tekrar 4 zincir. Tekrar çeviriyorum. Aynı zincirlerin arasına gene ikili trabzan, gene 3 zincir, gene ikili trabzan 2 tane, gene 4 zincir. Bu şekilde dönüyor. Sanırsam 34 tane yapıyorum bu arkadaşlar. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6.sına geçtim bile, çok kolay. Bu eteğimizin kemer kısmı oluyor arkadaşlar. Tamamlayayım, tekrar söylerim sayısını. Evet arkadaşlar, 34 tane yaptım bunlardan. Küçük. 34. sıram oluyor ve geliyorum kemer yapmak için arkadaşlar. Bu şekilde katlıyorum. Aralarda 3 zincir vardı zaten. Ben iki tane ikili trabzan çektim ve karşıya geldim. Tığımı da bu şekilde ortaya atıyorum. İkisini birleştirmek için tekrar bir zincir çekiyorum arkadaşlar ve bu şekilde tamamlıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, kemerimiz tamamlandı. Zincirlerimi çekiyorum. 4 zincir çektim. Şu uca geldim. Şu karşıdaki zincirleri içine tığımı atıyorum, batırıyorum bu şekilde. İkili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bu sefer üçlü oluyor. Pardon arkadaşlar. O da ikili oluyor. İkili trabzan.
Tekrar 1 2 3. 3 zincirimi çektim şu ortalar için. Tekrar aynı yere batırdım. Bu şekilde. 1 2 3 4. Arada gene 4 zincir çektim. Bu sefer karşıya geldim. Bu şekilde. Diğer zincire batırdım. Gene ikili trabzan yaptım. Bir tane daha yapıyorum. 1 2 3. 3 tane zincir arada çekiyorum. Gene 1 2 3 4 zincir çektim ortasında. Gene yan taraftaki zincire batırdım. 2 3. Gene ikili trabzan. Gene 4 zincir. Gene diğer zincire batırıyorum. Bu şekil 1 2 3. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Sıramı tamamlayayım, tekrar görüşürüz. Evet değerli arkadaşlar, eteğimin boyu tamamlandı. Eteğimin boyu tamamlandı. 16 sıra işledim bu şekilde arkadaşlar. Bu kırmızısı da 16. Şimdilik bu en son sırayı göstermek istiyorum. Nasıl işlendiğini. Evet arkadaşlar. Bu en son sırayı fırfır gibi yeri söylemek istiyorum arkadaşlar. En son sırayı. İsterseniz orayı başlayalım. Tekrar 4 sıra zincirimi yaptım. Ben gene zincir arasına ama üstüne atlamadan bu şekilde araya giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekil oluyor. 1 2 3 4. 4 zincir çektim. 2 kere tığımın üstüne attım arkadaşlar. Şöyle de yapabilir. Aslında şöyle daha iyi sanki. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. 1 2 3 zincirlerimi çekiyorum. 3 zincir çektim ve araya attım.
Tekrar aynı bu şekilde iki defa da çekiyorum. 1 2 3 3 zincir çektim. Tekrar ortaya attım. Bu şekilde tekrar tığımın üstüne attım. İlk birini yaptım. Sonra ikincisini, sonra üçüncü seferde çekiyorum. Tekrar 3 zincir çektim. Tekrar araya attım arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Yaprak gibi. 1 2 3 4, tekrar 4 zincir çektim. Aynı yere geldim, batırdım. Arkadaşlar. Arada gene zincir var. 1 2 3 4. Gene 4 zincir çektim. Daha 5 en iyisi yapalım arkadaşlar. Biraz geniş olsun. 5 zincir çektim. Tekrar şu uca attım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde 1 2 3 4 zincir çektim. 1 2 3 3 zincir araya attım. Tekrar tığımın üstüne attım. Aynı yere 1 2 3 2 3 3 zincir de çektim. Tekrar araya attım. Çıkardım. Gene o şekil. Üçüncü seferde çıkardım. 3 zincir. Bu şekil. 1 2 3 4 zincir çektim. Üstüne atlanmadan tığımın batırıyorum. Tek seferde çektim. 1 2 3 4 5. Tekrar karşıya geçtim. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. İsterseniz onu da tamamlayalım. Çiçeklerin nasıl olduğunu, kemerini falan da gösterelim. Evet arkadaşlar. Sıramın sonuna geldim. Tamamladım. 1 2 3 4. Bunu bırakıyorum, bu şekilde bitti. Sıramı tamamladım. Şimdi kemerin nasıl olduğunu size göstermek istiyorum. Arkadaşlar. İpim ince ip.
1 2 3 4 5 6 6 zincir çektim. Üçüncüsüne batırdım, dördüncüsüne batırdım. Normal trabzan örüyorum. 3 2 3 zincir çektim. Tekrar döndüm. 1 2 3 zincir çektim arkadaşlar. 2 1 2 3 3 zincir çektim. Tekrar bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Etek boyunu tamamlayana kadar bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, kemerimizi yaptık. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan geçiriyorum. Şu pencere geçiriyorum. Diğer pencereden çıkartıyorum bu şekilde. Tekrar yanındakini tekrar arkadan öne doğru bu şekilde arkadaşlar kemerimizi yapıyoruz. Fazla olanı tekrar sökebiliriz. Çünkü daha ipimiz tığımızın üzerinde. Sanırım biraz büyük geldi. Arkadaşlar tekrar bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde oluyor. Arkadaşlar kemerimiz tamamlandı. Da arttı bile. Artanı sökeceğiz. Arkadaşlar bu şekilde oluyor.
Söylediğim gibi bu şekilde arkadaşlar tığımda birbirine takacağım arkadaşlar. Burası bağlama yeri. Evet arkadaşlar, bu şekilde kemerimizi birbirine bağlıyorum. Bir buradan bir diğer taraftan karşılıklı bir şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kemerim de tamamlandı. İsterseniz şimdilik çiçeklerimin nasıl yapıldığını söylemek istiyorum. 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. İlk zincire attım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa doladım. 2, 3, 2 defa doladım tekrar. Aynı yere attım. 1, 2, 3. Tekrar 2 defa doladım. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, 4 tane kere oluyor. 3 kere oldu. Dördüncü trabzan. Tekrar 1, 2, 3, 4. 4 zincirimi çektim. Zincirin ortasına attım. 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar 2 defa doladım. Aynı zincir yerine ikili trabzan yapıyorum 2 defa.
İki yaprak oldu. 4 yapraklı yonca oluyor bu arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 2 defa doladım. Bu şekilde 4 yaprağımı tamamlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. 4 tanesini bu şekilde tamamlıyorum. Eteğime takıyorum ve boncukları da ortasına. İsterseniz ona geçelim. Evet arkadaşlar, eteğimi bitirdim. 3 tane çiçek yaptım. Şu önlere taktım sırayla. Kırmızılarını öyle yapmamıştım. Biraz dağıtmıştım, serpme yapmıştım. Bunu ise kemerin altına yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eminim benden güzel yaparsınız. Şimdiden ellerinize sağlık.